Bismillahirrahmanirrahim. Ee, nereye gelmiştik? وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ فِيهِ إِشَارَةٌ إِلَى أَنَّ إِتِّبَاعَهُ وَاجِبٌ فِي التَّوْحِيدِ الصِّرْفِ وَالْاِسْتِقَامَةِ فِي الدِّينِ. Yani dinde istikamette ona tabi olmak efendim vaciptir. Tevhidde ve istik, dinde istikamette ona efendim, tabi olmanın vacip olduğuna olduğunda işaret vardır. O makâne minel müşrikîn. Ve aynı zamanda efendim ve tecennubi anil ifrati ve tefriti, yani ifrat ve tefritten. İfrat yukarıya doğru aşırı uç, efendim, tefrit de aşağıya doğru aşağı uç, aşağı uç. Yani efendim e, ibadeti, tefrit ibadeti ihmal etmekten efendim uzaklaşmada, ifrat da yani aşırı derecede e, ibadet efendim ikisinden de efendim nedir? Efendim e, uzaklaşma hususunda ona tabi olmanın vacip olduğu gereklidir. Yani ifrat ve tefritten efendim. Aa, e, evet. E, peki mütevessit nedir? Efendim vacipleri yerine getirmektir yani. Efendim, aha. Mütevessit yani demek ki normal yani. Hayrul umuri evsatuhâ demek ki. İşlerin en hayırlısı onların orta hallisidir yani. Onun için efendim e, demek ki fihi işaretin, onda işaret vardır ila enne ittiba'ahu, ona tabi olmak vacibin vaciptir fi tevhid-i sırfı, sırf tevhidde efendim Allah'ın efendim tevhid inanın, inancında vel istikameti fi dini, dinde istikamette ve tecennebi uzaklaşmada minel ifratı ifrattan ve tefriti tefritten efendim. Aha, demek ki mütevessit efendim normal efendim bir halde e, e, hareket etmek gerekiyor yani. Efendim e, ifrattan aşırı derecede efendim e, e, ibadette aşırıya gitmek ve aynı zamanda efendim tefritten de e, ondan da uzaklaşacak, uzaklaşma da ve aynı zamanda tefritte de yani.
Tefrit demek ihmal demektir yani. İbadeti ihmal etmek. Efendim, o, onda efendim, e, tabii o da caiz değildir. Yani ne e, hal, halde olmamız lazımdır. Demek ki mütevessit bir hal almaktır yani. E, İfrat mesela vel muradu bil ifrati huna el amelu bit terahhubi yani demek. Yani korku fazla mesela ileri gitmek aşırı derecede ibadet yani. Tefrit el betaletu yani. Efendim, aha, e, evet. Demek ki ihmal etmek yani ibadeti ihmal etmek tefrit demektir. Yani ondan uzaklaşmada ona tabi olmak vaciptir. E peki efendim mütevessit nedir? İşte efendim et-teabbudu bi edâil vacibat yani. Ve huvel mütevassitu diyor. Evet. Yani bu ve tecennubu tefsirun lil istikameti fid dinidir demektir. Ondan sonra e, tevessüt yani tecennüb tefsirun lil istikameti fid dini efendim vel ameli yani. Amelde, dinde yani efendim e, istikamet nedir? E, istikamet demek ki et-tecennubu tecennübtür, uzaklaşma minel ifrati ve tefriti. Ve ta'ridun bir ima vardır bir şirkil Yahudi. Yahudilerin mesela müşrik olduklarına ima vardır. Çünkü Hazreti Uzeyr Allah'ın oğludur diyorlardı haşa. E mesela Hristiyanlar da Hazreti İsa ve kâletin nesâra el-Mesih ibnullah haşa mesela. Yani, e, tabi müşriklerdir ama onların mesela iddiasına göre biz ehli kitabız diyorlar işte. Evet. İnne evvele beytin vudi'a linnâsi ey vudi'a lil ibadeti yani. Demek ki ilk beyt yani efendim, aha, e, yani evlerin ilk ilki e, öncesi nedir? İnsanlara ibadet için yani konulan, kurulmuş e, ilk beyt yani efendim işte Kabe-i Mükerreme'deki Beyt-i Şerif'tir yani Kabe'dir. Yani. İşte e, Mekke-i Mükerreme'deki Kabe'dir demektir. Efendim, ey vudi'a lil ibadeti demektir. Yani inne evvele beytin vudi'a lin nasi demek yani lil ibadeti, ibadeti için. Ve cu'ile müteabbeden leha lehum onlara efendim Ta, taabbüd ibadet edilen yer mesela kılınan ilk mesela beyt efendim nedir? Efendim Kabe-i Muazzam'dır. Vel vadi'u koyan huvallahu yani ilk efendim beyti kuran Allah'tır Celle Celaluhu. Huvallahu Teala. Ve yedullu aleyhi buna delalet ediyor. Ennehu kuriye alel binai lil faili yani. İnne evvele beytin vada'a linnâsi okunmuştur demek ki. Yani Allah Celle Celaluhu. Efendim, efendim, ilk yani insanlara, insanların ibadeti için kurulan mesela beyt efendim nedir? Efendim lellezî bi Bekke'te mübâreken ve huden lil âlemîn. Evet.